Efendimizin hadisi şeriflerinde buyurduğu gibi akşamları televizyonlar, internetler, şunlarla bunlarla vakit öldürmek yerine Efendimiz'i konuştuğumuz, Efendimizin hayatını öğrendiğimiz bir aile ortamı kuralım. Yavrularımıza Efendimizin etrafındaki Hazreti Hasanlar, Hazreti Hüseyinler, Hazreti Fatımaların olduğu bir hayat sunalım. Biz yavrularımıza Hazreti Hasanlardan, Hazreti Hüseyinlerden, kız çocuklarımız için özellikle Hazreti Fatımalardan bahsetmediğimizde onların kendileri için örnek alacakları rol modelleri onlara tanıtmadığımızda üzülerek ifade ediyorum ki yavrularımız da internetteki o sahte fenomenleri kendilerine rol model alıyor. O şeytanlaşmış insanları kendilerine rol model alıyor. Ve sonra o da onun izine basarak onun boyasıyla boyanıyor. Halbuki Rabbimiz ayeti kerimede sıbgatallah ve men ahsenu minallahi sıbga. Allah'ın boyasından daha güzel kimin boyası olabilir? Rabbimiz bizim kendisinin boyasıyla boyanmamızı istiyor. Efendimizin boyasıyla boyanmamızı istiyor. Bizim önümüzde örneklerimiz var, rol modellerimiz var. Kıyamete kadar kendisini örnek alacağımız kişilerimiz var. O yüzden burada anne ve baba olarak, ebeveynler olarak bizim yavrularımıza kendilerinin örnek alabileceği bir hayat sunmamız gerekiyor.